Bugün sizinle beraber erik toplamaya gidiyoruz. Hemen yola koyulalım.
Arkadaşlar ben de varım. E, Benim kanalıma abone olun lütfen. Benim kan-
Bu benim ikinci hesabım.
Evet.
Arkadaşlar ben benim benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çınar Katları Kralı diye YouTube kanalı var. Çok saçma isim koymuş.
Arkadaşlar seksen abonede diğer videoda yüzünü gösterecek.
Evet arkadaşlar, bu YouTube kanalımda göstereceğim. Bu YouTube kanalında yüzümü göstereceğim ama diğer YouTube kanalımda göstermiyorum.
E şimdi gösterir mi?
Yani
Gösterme.
arkadaşlar böyle
Bazı bazı videolarda gösteririm.
Tamam, bazı videolarda göstereceğim.
arkadaşlar bazı videolarda bak şöyle.
Bu videoda belki gösteririz. Belki Çınar, belki belki telefonu Çınar'a verip bizim videomuzu çeker ama o da belki.
Arkadaşlar yüzüm şöyle.
Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar.
Kameraman şuraya kadar çıkartıyorum musun?
Oğlum bence bu ağaçtan toplamayak. Topluyor ama. Lan! Çınar ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar sizin için size abone olun.
Şuraya bakın, gölgemde yazıyor. Arkadaşlar şuradan like atın. Arkadaşlar şuradan like atın.
Arkadaşlar el arkadaşlar ele arkadaşlar
Şurada da abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir
Erik versene.
arkadaşlar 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 benim kanalıma abone olursanız yetmiş abone oluyorum.
dakika, bir dakika.
Kendimi aşağı atacağım şuradan. Arkadaşlar arkadaşlar bak sakın arkadaşlar.
Güle güle. Hoşçakalın.
Bu da benim, bu da sizin için.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Okay.